Merhaba arkadaşlar. Ben Nihat ve Murat kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Nihat, kaç like istiyorsun?
Hmm, şöyle bir iki bin like istiyoruz.
iki bin like istiyoruz sizden. Şimdi kanalımıza geçelim. Nihat, sor, sorular dinle.
Dört tane ben dört tane miydi? Evet, yok. Ha, ben size tam tamına kaç tane var? Hı?
Dört tane gösterebilirsin mesela.
Keltoş kabara koş. Dört tane, dört tane saymayı öğreteceğim. Bunu bilmeyen çocuklara öğreteceğim. Bilenler bakmasın bu videoya. Ve başlıyoruz. Şimdi bizim dilimizde sayacağız. Ee, bizim dilimizde, Azerbaycan dilinde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi Türk dilinde sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi İngiliz dilinde sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, on. Güle güle çocuklar.
Güle güle.